Calling to say I.
Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte doğum günü özel arkadaşlar. Biliyorsunuz on bir Şubat Perşembe günü, yani bugün benim doğum günüm. Doğum günüm özel aranızdan birkaç kişiyle böyle Discord'dan sesli olarak sohbet ettik, konuştuk, muhabbet ettik. Çok eğlenceli anlar, çok eğlenceli görüntüler ortaya çıktı arkadaşlar. Mutlaka videoyu sonuna kadar izlemeyi, bir tane de like atmayı unutmayın. Kanalda abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla da uzatmıyorum. Şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi ilk konuğumuz Kenan. Şimdi ben mikrofonumu açıyorum, bakalım Kenan'la birkaç muhabbet edeceğiz falan filan. Evet Kenan, ne haber kanka, iyi misin?
İyiyim kanka, sen nasılsın?
İyiyim vallahi, işte videodayım. Yani arkadaşlar bu arada normalde e, sözünü kesiyorum kanka, kusura bakma da.
Evet.
E, normalde arkadaşlar yayında yapacaktım bunu ama canlı yayında sıkıntı çıktı. YouTube yayın açmamıza şu an izin vermiyor. Bir saçma olay oldu. O yüzden ben de size video olarak yapıyorum. Evet, nasılsın kanka tekrardan ya?
İyiyim kanka, doğum günün tekrardan kutlu olsun ve bir abone sonra altı yüz elli abone olacaksın. Tekrardan hayırlı olsun kanka.
Çok teşekkürler kanka vallahi. Hem doğum günü için hem e, e, aboneler için vallahi çok sağ ol. Çok emeğim oldu. Arkadaşlar mesela YouTube bannerımızı e, söyleyemedim.
Yok ya.
<laughs> YouTube bannerımızı Kenan yaptı. Çok teşekkür ediyorum. Kenan da kanalını açıklama kısmında bulabilirsiniz. Mutlaka gidip bir göz atın. Ee, var mı diyeceğin kanka?
Kanka.
Rica ederim ya, ne demek?
Kanka, e, herkesten konuştuktan sonra, videoyu kapattıktan sonra e, sesi de kalırsan ben sana e, önemli bir şey söyleyeceğim de.
Tamam kanka. Kalayım.
Da videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. kırk like'ı gelsin, elli like'ı gelsin.
Aynen. elli like olsun bu video. Güzel bak, elli like güzel.
Aynen.
Tamam kankam, hadi kendine iyi bak.
Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Evet. Şimdi bir başka kişiyi bekliyorum arkadaşlar. Bakalım sıradaki konuğumuz kim olacak? Bu arada sizinle de sesli konuşmamı istiyorsanız kesinlikle like atın. Videoyu beğenin. Şimdi bakalım sıradaki konumuzu bekliyorum. Evet. Hoş geldin Sniper King otuz dört otuz dört. Hoş geldin. Mikrofonun var mı? Çıktı. Öyle olsun be. Doğum günümde sizle sohbet etmeye geldim ben burada. O da tekrar girdi.
Delirttin lan beni! Lan beni delirttin!
Hoş geldiniz. Mikrofonum yine çıktı. Ya konu... Evet, hoş geldin Moon.
Direkt geri vites.
Ses.
Hoş bulduk.
O, hoş geldin. Evet, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim kanka, sen?
Ben de iyiyim. Ee, işte normalde canlı yayında olacaktım da videodayım şu an, canlı yayınla ilgili bir sorun oldu. Ee, ya işte aynen.
YouTube izin vermedi.
Nasılsın, anlat ya biraz. Konuşalım, muhabbet edelim.
İyi, İşte ben biraz önce video montajladım falan. Bu arada doğum günün kutlu olsun tekrardan kanka.
Çok teşekkürler, çok sağ ol kanka.
Ee, şey kanka şey diyecektim ya. Adı nedir?
Buyur kanka. Buyur kankam.
Mikrofonun kapalı. Konuşuyorsan şu an sesin gelmiyor.
Şey, bir dakika dinle. Diyordum. Ee, kanka e, Kenan dedi ya Instagram'a gelir misin? Ee, sen de bu videodan sonra Instagram'a gidersen sevinirim. Oradan bir şey yazacağım da. Onu da söyleyeyim.
Tabii. Tamam. Gideyim. Arkadaşlar bu arada Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Şu anda ekranda çıktı. Mutlaka Instagram'a gelin, sohbet ediyoruz. Yani mesela Mert'le bile biz sohbet ettik. Ee, güzel oluyor.
Aynen. Ee, bir de arkadaşlar Mert'in kanalına abone olmayı unutmayın. Bin aboneye çok az kaldı.
Az kaldı. Şu kadar kaldı ya. Abone olursanız olacağız bin abone.
Aynen aynen. Bin aboneye çok az kaldı. İnşallah kanalın bir milyonlara da çıkar.
İnşallah. Herkes inşallah hedefine ulaşır yani.
Aynen. Ee, birlikte e, V S videoları falan çekersek sevinirim benim kanalıma da. Onu da söyleyeyim.
Çekeriz çekeriz. Sesli çekeriz hatta Discord'dan.
Evet. E, benim diyeceklerim bu kadardı kanka. İstersen sen başka kişileri al.
Tamam kankam. Hadi kendine iyi bak. Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Evet. Güzel bir sohbetti ya. Güzeldi arkadaşlar. Şimdi bir başka kişiyi, kişiyi alalım bakalım. Güzel oluyor böyle. Sizle sohbet etmek gerçekten güzel oluyor. Evet. Bulut hoş geldin.
Alo kanka, nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim. Doğum günün kutlu olsun.
Çok teşekkürler kankam. Çok sağ ol.
Kanka bir de şu Minecraft'ta hani sen challenge yapıyorsun ya Bedwars'ta.
Evet.
E, sadece vurmak yerine savurma çubuğuyla yapar mısın?
Yaparım ha. Kılıç yok. Sadece savurma çubuğu.
Hı hı. Bir yerden gördüm de güzel geldi içeriye.
Yapayım kanka. Tamam. Güzel. Sadece savurma çubuğuyla My Bed Wars oynamak. Güzel. Çok sağ ol. Bedavadan içerik.
Beyin bedava.
Kanka te- doğum günün tekrardan kutlu olsun.
Çok teşekkürler.
Gelecek vardır.
Tamam kankam. Çok sağ ol. Hadi kendine iyi bak.
Sen de kendine iyi bak kanka, görüşürüz.
Görüşürüz. Evet. Yine konuştuk bir arkadaşla daha Bulut'la. Evet Uğur hoş geldin. Uğur.
Mert, sesim geliyor mu?
Ha, evet geliyor. Kesik kesik geliyor da şimdi geliyor.
Mert, doğum günü kutlu olsun tekrardan.
Çok teşekkürler. Çok sağ ol Uğur.
Ya e, keşke evini falan bir vermeye falan gelirdim de.
Yani sıkıntı yok ya yani arkadaşlar. Yani en büyük hediye böyle sizlerle konuşmak, sohbet etmek aslında yani. Gerçekten bu bana daha böyle mutluluk veriyor sizlerle konuşmak.
Başarıların devamını gidiyorsun.
Çok teşekkürler.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kendine iyi bak Uğur. Seviliyorsun. Hadi bay bay.
Evet. Uğur'la da konuştuk. Güzel ya. Arkadaşlar şimdi tüm arkadaşlarla konuştuk ama Bulut bana özelden son bir şey yazdı. Kanka ben son bir şey demek istiyorum. Bu video özel otuz like gelsin demiş. Bulut çok sağ ol. Adamsın. Gerçekten bu video özel güzel bir like patlaması bekliyorum. Bir daha abone olursanız çok sevinirim. altı yüz, belki siz bu videoyu izlediğinizde altı yüz elli aboneye geçmiş bile oluruz arkadaşlar. Ama eğer ki geçmediysek sen abone ol. altı yüz elli abone olalım. Geçelim aboneleri falan filan. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere ve bay bay.